Kaç level lan benim Vayne? yedi level kardeşim Vayne'imiz var arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Arkada kendimize bir şarkı da patlattık. Şimdi let's go deyip başlayacağız. Karşımızda Leona Draven var lan. Oğlum bu nasıl bir lane lan? Düşük elo müşük elo adamlar güzel pick atmış ha. Bu hesap benim sezon bir Challenger hesabım. E-sporu bu hesapla kovaladık.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Arkadaşlar düşük elodaki laning'i gerçekten merak ediyorum.
Wild Rift'e hoş geldin. Beni yapan makine artık hedefim.
Kamera açacaktım, açamadım. Niye açamadım? Neyse diğer el ayarlarız onu. Serapincim, seninle bir şey yapabilir miyiz acaba? Dayı adam nereye gidiyor? <laughs> Ward atmaya gidiyor adam.
Makineler.
Oo, Leonam.
Yüksel!
Yani senin support'un A D carry'in yokken niye böyle bir hareket yaptın? Bitkinlik de koyduk. Focus on the Draven bro. Oğlum bilsem şey açardım da. Lane lose ya. Dövemiyoruz ya. W atsam win'di bu arada. Flash attı. Kesemezse bayağı word.
Yeniden başla.
Ya biz ne yaptık şu an belli değil ha. <laughs> Öne geçtik arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bayağı öndeyiz. Şu an öndeyiz arkadaşlar da bir saniye adamın flash'ı yok. Bizim jungle nerede ya?
Sıfıra
Dari. Ben bunları keseceğim şimdi. İyi izleyin. Bana güveniyor musunuz?
Sadece intikam.
Aleyna Tilki'nin bir şarkısı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok güzel tuttu lan. Onun avradını şarkına başlatma şimdi ha. Arkadaşlar çocuklar pislik çıktı ha. Değişik bir lane geçiriyoruz şu an, farkında mısınız bilmiyorum da çocuklar resete gidecek yüksek ihtimalle. Leona bizi tutmasaydı iyiydi bu arada ya. Aha. Erik almaya gitmişler, tamam.
Kan döküldü.
First Blood gitti.
Ama
Problem hiç değil. Ben bu maçı taşırım abi. Ben size şimdiden söyleyeyim. Taşıyamazsam ortaya bir iddia koyalım, onu gerçekleştireyim.
tehdit olarak tanımlardı.
Taşıyamazsak arkadaşlar bir daha Vayne oynamayacağım.
Gel.
Keseriz ha. Yemin ederim ki.
Bir rakip.
Ne diyorsun kardeşim? Arkadaşlar başlangıçta değişik şeyler olmuş olabilir.
Enerji.
Ziyanı yok ama şimdi yavaş yavaş çocukların kafasını kopartmaya başlayacağız. Rahat da kalın.
Harikaydı.
Bunu bir alalım.
Artık insanlıkla
Ezik Vayne build ile oynamayacağız tabii ki. Bu, bu nasıl bir build lan? Bu, bu Vayne build'i ezik Vayne build'i galiba kardeşim. Kritik al, eldivenle başladık. yüzde on muydu bu stat? Tamam yüzde onmuş.
Saldırı sekansımız
Bunları da al. Oğlum bunlara hiç alışamadım ya. Alışamadım bu son gidişine. Şunları alalım. Tamam.
Bizim var ya Serapin aslında iyi oynuyor. Ben size söyleyeyim ha.
Uyarı atışı.
Serapin'de bir şeytan tüyü varmış gibi oynuyor.
Bu neon dünyasında karanlık.
Kazanamazsak arkadaşlar, taşıyamazsak çekiliş yapıyorum. Okey. Kazanırsam ne oluyor ama arkadaşlar? Ananı. Aa! Oğlum.
Zafer sekansı başlatıldı.
<laughs> Hayır ölmeyeyim. Supportum neredesin? Kalkan at. Aa! <laughs> Oğlum kalkan attan kendime vuracağım şimdi. Arkadaşlar. Elemandaki hareketlere bakar mısınız?
Avlanmaya
Kafayı yemiş durumda ya bu. Bakın bir şey söyleyeyim mi? İyi Vayne oyuncuları şu Vayne'in E'sini iyi kullanıyorsa hani zaten iyi Vayne oyuncusu oluyor. Kite'ı mite'ı abi herkes aynı şeyi yapıyor. Ama mesela adamı E ile kesebileceğinizi bilmeniz gerekiyor.
sıfıra indir.
Öyle söyleyeyim. Kardeşiniz bunu yapabildi çünkü biliyorsunuz ki Global Vayne'dim.
Tehdit olarak tanımlandı.
Dim. <laughs> Artık Vayne on üç kardeşim, İbo kardeşim bizden bayrağı devraldı. Yaşlandık mı arkadaşlar, ne oluyor? İnanın şu an çok daha keyif alıyorum.
Bağım kalmadı.
Yemin ederim
Seni onlara
daha böyle dert tası olmadan takılıyorsunuz. Yüksel. Nereye yükselelim kardeşim? Tamam, Leon'un skill'leri yok. Buna skill'leri de koydum. Şunu da duvara çarptım.
ama anılarım hala
Kardeşim. Helikopter gibi şey yapıyorum adama.
Çekil yolumdan.
Dayı sen neyine güvenerek bana atlıyorsun? Tamam eyvallah, supportların hasarı yüksek de. Kimsin? <laughs> Öyle bir video var, bilenler anladı. Yayına bir like atarsanız çok tatlı olur. Zaten yayın falan açmadığımız için de e, desteğiniz önemli. Şu İrelia ile aslında bir savaşsak. Neyse İrelia'yı saldım abi. Ben saldım ya, dalar şimdi.
Artık insanlıkla bağım
Biz yuvamıza gelelim. Çocuğun aslında şeysi var. Ultisi var Serapin'in.
kilitlen ve
Serapin neden tutuyorsun ki kankası? Beni tutsana. Korktu galiba benden bir tık. Draven çok vuruyor hala. Abi ben bu çocuğu üç kez kestim de. Fark etmiyor. İnanın fark etmiyor.
benimsin.
Bizim acil can çalmamız lazım. Can aldığımız yetmiyor.
İkide iki. Seriye bağladı.
Şimdi arkadaşlar şu eriği meriği bilmem neyi alalım da. Hmm. Bizim Darius değişik pettingli Darius üçlü üç atıyor. Şimdi bak Leona'nın skillini dodge'layacağım, geleceğim. Çocukları keseceğiz. İyi izleyin. Dayı bak böyle bir, bir şey yok.
Benimsin.
Oğlum dodge'latmıyor bana adam ya.
Ananı avradını. Öldüm valla. Arkadaşlar şimdi bunun sebebi ne biliyor musunuz? Yemin ederim abi hero diff ya. <laughs> Bu Vayne işte bu yüzden iyi değil. Normal şartlarda şu an kill alacaksınız. Adamı keseceksiniz. Leona falan bana skill de atmadı ha. Ona rağmen Draven geldi beni kesti. Hakkımı ben helal etmiyorum. Kime şikayet edeceğiz bunu ya? Ciddi söylüyorum. Bunu hani bir şikayet etmemiz bence gerekiyor arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Takımından biri katledildi.
Serap ultiyi geç attı da. Olur böyle şeyler. Avans verdik. Daha böyle hani haşmetli olsun istiyorum maç.
Alt kule saldırı altında.
Oğlum kaybedersek çekiliş yapacağız. Hadi lan Beko. Leona'nın aklıyla oynadık, ben size söyleyeyim. O çocuğu delirttik ha. Şu lane'i bir pushlayalım. Item bitti zaten. dokuza altı bir skorumuz var. Serap'in ultisi kaç saniye babacım? E şu item'ı almadan pek savaşmak istemiyorum şahsen. Dre <laughs> çocuk flash attı lan. Gitsem gelsem daha iyi olacak bence bro. En güzel Vayne skin'i ışık muhafızı bence bro.
Büyülü grubu katletti.
Hemen geliyorum, intikal ediyorum kardeşim. Olan yerine yakınım. R- Rıfkı Garip Kont misali geleceğim şimdi. Kanka şunu bir uyutsanıza ya.
Ölümden kaçınır. Bir rakibi katletti.
Tamam. Support'u nerede bunun? Ya bunlar ne garip oyuncular ya. İrelia geliyor. İrelia'ya bir şey yapalım mı? Duygularıyla oynayalım mı? Bak gelsin çakacağım onu duvara. üç, iki, bir.
Rakip seriye
Oğlum bir insan neden bir de gider lan? Tövbe yarabbim ya. Anlamsız bir hareket yaptı şu an arkadaşımız.
yerle bir oldu.
Ben size söyleyeyim. Draven geliyor. Hoş geldin.
Buraya kadar.
Of, yalandan dodge mu? Yalandan dodge. Dumbledore selamun aleyküm. Kardeşim bir uzaklaş benden. Kardeşim bir dakika uzaklaş. <laughs>
Katledildi. İkide iki.
Ya sen bu oyunu bitirmişsin kafanda kankacım. Yalandan dodge'umuzu attık. Şimdi resete doğru gidiyoruz.
Rakibin kulesi
Draven Leona Lane'in de zaten yenmesek olmazdı. Ayıp ederdik bence. Haksız mıyım? Oğlum bu Darius'un altı iki oynaması biraz benim gücüme gitti ya. Bu çocuk değişik bir petting attı yani. Garen var bir de hani tapta. Ne yaptı anlam veremiyorum. Maviyi falan en çalmayı denediyse belki okey arkadaşlar. Belki. Adamın oyununu izlemedim. Yukarıda çünkü zor bir lane'le uğraşmaya çalışıyorduk. Duk. Artık uğraşmıyoruz. Onlar bizimle uğraşıyor.
Adamın skillini dodge'lamaya çalışıyorum. <laughs> Ama adamlar bana skill atamıyor. Korkuyorlar mı? Ne dediniz o işe? Gitti şey attı.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Aman vermiyorsun.
Attırmam. Ay. Görüyorsunuz değil mi hasarı? Geçip de ben dandik boyutlarla lütfen oynamayın ya.
Saldırı altında.
Bu lafım İbo'ya mıydı?
Rakibin kulesi
Vayne on üçe Vayne öğrettim. <laughs> Adamın benden var ya üç kat daha fazla maçı var herhalde ya. Ona ne <laughs> öğretebilirim bilemiyorum. <laughs>
Rakip katledildi.
İbo beni bir analizler misin babacım ya? Ne dedin? Soğuk elimizle ne yaptık, nasılız? Top bir benim beni analizledi diye yani. Ben bunu paylaşırım aga. Canlı bir de hani. Kurgu falan da değil. Video çekmek için uğraşmadık da yani. Era hoş geldin bro.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İşte bak burada bunu kesmem. Oo, hasarımız çok çok iyi.
Ezip
Oo, güzel çaktım ona.
Mükemmel.
Onu duvara diyecektim. İşte kelimelerin gerçekten kifayetsiz kaldığı bir yerdeyiz arkadaşlar. Şuradan bir kulemize vuralım. Yalnız sarıyor ha. Vallahi sarıyor. Ekran gitmiş olabilir arkadaşlar. Arada böyle şeyler olur.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geldi. Dokunuyorum yanlışlıkla. Rakibe de dokunuyorum. Rakibin ruhuna dokunan Vayne mi lan bu? Ne dediniz bu işe?
Takım büyülü grubu
Abi seviyorum ya. A D carry oynamak gerçekten. Aynen kardeşim. Kendime biraz daha vurursam. Şu hadi gel burada bana manasız penta attır Beko. Nice ulti abi.
Rakip katledildi.
Şarkım senindir. Aa öldüm ki.
Buraya kadar.
Babacım ben biliyorum öleceğim günü ya.
Rakip
Ama nasıl? Güzel kesti. Eline sağlık bro. Arkadaşlar keyifleriniz nasıl? Özlettiniz kendinizi, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şu yayını bir paylaşalım mı? Instagram'ımızdan hala bizi takip etmiyorsanız bence büyük bir yanlış anlaşılma var diye düşünüyorum. Bilginiz olsun.
N T arkadaşlar ya. Hani bazen olmayınca olmuyor ama güzel oynadık orada. Leon'cum gel senle. Ya en çok şu. Bir dakika, öleceğiz burada. A D Carry'de sevdiğim şey kite ya.
Ölümden kaçınmaz.
Ben burada kite'ı zor atarız. <laughs> Ben ne yaptım? Yakından izlemeye geldim. Oha lan, bu çocuğu kim fetledi? Oğlum bu adamın farmı iyiymiş lan. Ben adamı biraz aşağıladım galiba. Kendi hani zihnimde. Ben bunu keserim falan diye düşünüyordum da. Adamın farmı bayağı fetmiş. Akali'de de zaten şöyle bir durum var. Adam kasılınca gerçekten bambaşka şeyler yapıyor.
Şampiyona saldır.
Düz size skill attığında zaten kesebiliyor arkadaşlar.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten şu ebedi bittiğinde ya normalde aklın sonu falan alınır mı? Ya Fiddle aslında kasmış olsaydı alırdım. Ama bu şekilde almama bence çok e, gerek yok, lüzum yok diye düşünüyorum. Çünkü bizim amacımız tek atmak. Şu aslında bu item'ı bitirmiş olsam iyiydi de.
Ejderi katletti.
Şu ejderi bize alsak iyiydi ya. Direkt para bitecekti.
Takımından biri
Orayı aslında geliyorum, keseriz ha.
Ölümden kaçınmaz. Avlanmaya zorlanma.
Dur bebeğim. Durur musun canım benim?
Katledildi. Bir rakibi katletti.
Sen dursan da ben durmuyorum. Selam kankacım. Lane'i pushlamaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar ee, bir şarkı açalım kendimize.
Dünyasında karanlık benim.
Tamam. Oğlum duvara sürtünüyormuşum. <laughs> Akali kesilmiş. Akali beni şu an kesebilir mi? Ne dediniz? Şimdi hasar testi yapmak istiyorum. Fiddle'cım sana bir iki tane vurayım mı? Bak. bir, iki, üç.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
üç, iki, bir bitirişi.
Bağladı.
Tabii ki maçı bitirmeyeceğiz. İlk kez maç kazanmıyoruz sonuç olarak. bir, iki, üç. Ölmeden kestik. Gayet iyi mi?
Bağladı.
Seriye tabii ki bağlayacağız da şu Akali biraz tehlikeli.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İntikam. Allah kahretmesin ya. Maç bitti. İntikam alacaktık arkadaşlar. Gayet iyi. Güzel bir şekilde kazandık mı kazandık. Bence zaten ötesi olmayan bir durum.
Biraz kırgın, öfkeli biraz. G G. Hasarı falan merak ediyorum. Oğlum bu hesabı var ya, Challenger'a atacağız biz bu gidişle herhalde. Nasıl ölmez? Bakalım abi. Bu şekilde bir tanklama bilmem ne mevcuttu da sarmadı. Devam. Sarmadı dediğim hani tadı damağımda kaldı. Devam edeceğiz. Bir tane daha Vayne oynarım ben.